Arkadaşlar bu Atletico Madrid kariyerimizin hem de World Soccer Champs kariyerimizin 8. bölümüne hoş geldiniz. Uf arkadaşlar, gidelim mi? Bunu sormuş muydum, sormamıştım. Ama yorum yazmış mıydınız? Bekle, ona bakmam lazım. Arkadaşlar yazmamışsınız. Aksine hatta bir tane beğeni olmuş. Ondan dolayı, yani istemediğinden dolayı yazmamıştır diye düşünüyorum. Ondan dolayı ben de Atletico Madrid'le devam ediyorum. Şöyle. Matsuda bir sakatlanmış. Şöyle yapalım hemen. Tamam, Real Betis'le bir maç var. Burada hiç simüle yani şey yapmayacağız. Sezon sonu falan geçelim demeyeceğim. Çünkü önemli maçlar var. Hem ligde olsun hem Şampiyonlar Ligi'nde olsun. Şampiyonlar Ligi son 16'sına çıkabilme ihtimalimiz var. Arkadaşlar bizi şimdi isteyen Barcelona ile bir maç var. Biz sıfır yeniyoruz onları da. Burada galiba biz Williamson Gerritsen'i getirmedik. Getirmiş hatta 90'la oynuyor. Güzel. Apolito var. Onu koysak mı? Neyse, burada 89'a yükselmiş Matsuda bir. İngiltere'li efsane. Gijon'u beraber kaldık. Olsun olsun olsun. Sonuçta ligde evet yani 7 puan fark. Şöyle Osasu. Hadi yenelim ya. Neyse puan farkı biraz indi. 7 puan hala da. Girona. Hadi bunlar çok kötü takım. Gilmar Suarez atmış. Gol kralımız yok. Ama bir tane daha gol atsa gol kralı. Ortak olur. Burada çok şey oluyor ya. Bizim takım çok yoruluyor. Miranda ile bir maç. 2-0 Gilmar Suarez atıyor. Burada bir transfer yapalım. Geçen bir tane çocuk gördüm. Aa, biz bunu niye almadık bu arada? Alamıyoruz. Arkadaşlar neyse zaten alamıyoruz. Son 16'dan mı? Hadi yenelim. Çok güzel. Gilmar Suarez bir sürü atıyor. Galiba o da iyi forvetti. Gilmar Suarez evet forvet. Takımımız yine şöyle olmuş. Neyse. Biz bu 33. maçta görüşelim. Ama şundan sonra görüşelim. Evet, 1-0 yenmiştik. Avantaj bizde ve Paris Saint Germain'i eliyoruz. Çeyrek finaldeyiz. Neyse 33. maça gidelim. Arkadaşlar hem 30. maça hem de çeyrek finale geldik. Bu sefer de Liverpool gelmiş. Yine zor ve arkadaşlar 1-0'ların dönüşü olmuyor. Ondan dolayı maçı oynayacağız. İkinci maçı. Şöyle. Madrid, Real Madrid yeneriz. Bizim kadromuz onlarınkinden daha iyi. Ama berabere kalıyoruz. Neyse, ligde hala şampiyonuz. Liverpool'la ikinci maçı oynuyoruz ve önemli anları da size sunuyoruz. Bizim bir hatamız oldu. Dairo Bataselli golü attı. İlk yarıda hala Miguel Garcia golü buluyor. Ve ilk yarıda böyle bitiyor.
Mati Nodwell'le geldik atağa ve çalımlarını attı ve en sonunda kaleciye geçti ve golü attı. Liverpool'dan bir atak izledik. Mitchell kaleci Matsuda bir kurtardı. 89. dakikada Johnny Platt ortasını açtı Salles ve müdahale geldi ve kornere çıktı. Ve böylece de maç 3-0 bitiyor. Arkadaşlar şimdi biz galiba elendik şeyden, Ulusal Kupa'dan. Rayo Vallecano ile bir maç. Allah Allah arkadaşlar. Abi son saniye, son dakikada Gilmar Suarez almış, bilmiyorum da ligi kazandık. Onu söyledi bize. Kupalarımız da hiç Avrupa Kupası yok. Gerçi bunlar bir Avrupa <laughs> Kupası ama bunlar lig kupası olduğu için Avrupa Kupamız yok daha. Real Sociedad bizi istemişlerdi. Ama biz istememiştik ve yine beraber. Bizi isteyen takımlarla hep beraber kalıyoruz. Valencia hem takım hem oyuncu diyormuşum. Neyse. Gilmar Suarez atmış. Gilmar Suarez gol kralı olamayacak galiba. Manchester United gelmiş. Onları da inşallah yeneriz. Hayır ya. İkinci maçta mı oynasak? Yani oynamak mantıklı olur mu ya acaba? Oynayalım ya. Önemli maç sonuçta arkadaşlar. 20 milyon. Aha işte bu. Tamam. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi Sokrates Ferraz'ı almamız lazım ama kadro dolu diyorlar. Peki kadro dolu olmayacak. Yaşlı Negro'yu sonunda satıyoruz. Salıyoruz artık. Artık satıldı. Ve yerine de eski oyuncumuz Sokrates Ferraz gelecek. 110 milyon euro teklif. Ama Dortmund'un oyuncusu yokmuş. Ondan dolayı da alamadık. Biz de Hugo Pinto'yu alacağız. Onu da almıştık. O da bizim oyuncumuz. Ve onu getiremiyoruz Dortmund'dan yine. Neyse biz de o zaman maça geçelim. İşte maç. İşte oyun. Manchester United'dan tehlikeli bir atak, Matsuda bir kurtarıyor. Bir serbest vuruş geldi. Wesley Miat üst direği buldu ve ardından Filipovic kurtardı. Salazar pasını verdi Rui Mota ve o da golü atıyor Salazar'ın asistinde. Atletico Madrid'den bir atak daha. Cancelo ortayı açıyor. Ortada vurulmuyor ve Radrome uzaklaştırıyor. Borel bir atak yapıyor ve golünü de buluyor. Battisella pasını veriyor. Miat ortasını açıyor. Ortada şimdi Rui Mota da golü buluyor. Görüntüler ikinci yarı başından ve Rui Mota golü atıyor.
William Jan Gerritsen'den tehlikeli bir atak. Vuruşunda kaleci Filipovic. Dakikalar 88'i gösterirken Rui Mota çok kötü bir serbest vuruş kullanıyor ve maçta Rui Mota'nın hat-trick ile sonlanıyor. Rui Mota da gol kralı olmak için finali bekliyor. İşte Avrupa Ligi finali, bir de Şampiyonlar Ligi finalinde Barcelona ile kaldık ve geçiyoruz. Bir gol ve Şampiyonlar Ligi bizim. Atletico Madrid'le 2 sezon veya 3 sezon oynadık ve sonunda da kazandık. Gol kralı yok, asist kralı da yok. Hemen SS alıyoruz ve istediğimiz şey buydu. Kulüpler Dünya Kupası'nda alabilirsek Unam. Lan yok artık, daha neler. Yendik. Çok rahat. Ulsan. Güney Kore takımı. Onlar da 2 gol atıyoruz. William Jan Gerritsen atmış. Gol kralı Gilmar Suarez'le William Jan Gerritsen oluyor. Ve bunu da alıyoruz. Sonraki sezonda görüşürüz. Bu arada İrlanda'da Finn Harps almış. Çok güzel. Ve yılın oyuncusu Mbappe seçiliyor. Bunu alalım mı? Bu arada Şampiyonlar Ligi'nden 250 milyon euro. Ligi kazanmadan 150 milyon euro. Başka bir şey yok. Atletico Madrid sezon sonu yönetim takımın bizden çok memnunlar başarımızdan. Ve arkadaşlar teklifleri görüyorsunuz. Yavaş yavaş ilerleyelim. Barcelona, ona gitmeyiz. Milan, ona da hiç gitmeyiz. Lille, bakalım. Gitmeyelim. Ve bakalım kim var. Ve bir tane daha teklif varmış. Paris Saint Germain'e gidelim. Evet. Mbappe'li. Basıyorum. 3, 2, 1. Bastım. Manchester City'ye gidebilsek daha güzel olurdu. Şöyle yönetim şampiyonluk istiyor tabii ki de. Bunlar satmayalım. Genç bunlar. Mathieu Başek. Yani. Biraz daha koparalım. Bunu satmayacağız. Matsudabimizi alacağız. 90 olmuştur belki. Oo, Nelson Ferreira. Ratingi kaç diyor. Matsudabi 90. İşte görmek istediğimiz şey. Matsudabi. 78 milyon euro verdik. 84 milyon euroya Matsudabi alıyoruz. İşte böyle.
William Jan Gerritsen. Ama ondan önce durun. Paramızı ekleyelim. 250, 150 daha. 3, 400, 5, 250, 150 daha kaç eder? 400 eder. 240, 110 bekle. 240 şimdi 115 daha kaç yapar? 250 diyelim. Tamam. Bundan alıyoruz. Şimdi 355 oldu. 50 milyon. 21. 21. 10 vermeyelim. Zaten gayet de bütçemiz var. Şimdi sonunda istediğim adamı alacağım. Sonunda Sokrates Ferraz'ı alacağım. Kadro dolu. Satalım o zaman. Satalım. 30 yaşında Evani Panka. Onu satıyoruz. Finn Harps'a mı gitti? Oo, Finn Harps'a gitti. Bakalım harbiden oraya mı gitmiş? Panka. Biz oyuncu satıyoruz. Finn Harps'a gidiyor. Evet, Finn Harps'a gitmiş arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi yaşlı oyuncu, bunu satalım. Yerine zaten daha 1000 kat daha iyisini alacağız. Bernal de Monaco'ya gitmiş. Evet, şimdi beklenen geldi. Ama ilk başta William Jan Gerritsen'i alalım. Ne oluyor? Ben bu sıkıntıyı çözüp geliyorum. Şöyle çözdüm. Bir 10 dakika falan uğraştım. Fazla uğraşmadım. Şimdi geliyoruz buraya. Buna basıyoruz. Martino Dlo'yu almak çok büyük şey zaten. O da Atletico Madrid'imizde kalmış. Atletico Madrid zaten bizim olağanüstü takımlarımızdan birisi. Ve 110 milyon euro veriyorum. Fazladan veriyorum. Sokrates Ferraz takımımıza geldi. Şimdi bunu oynatalım burada. Bu kaç? Tamam. William Jan Gerritsen olacak. İlk defa buradan göreceğiz herhalde. William. Evet, ilk defa buradan göreceğiz. 85 milyon. Bayağı bir piyasa değeri. 85. İyi, hadi sana 90 verelim. Ana dur. 100 bak. Bak tam 100. Geldi. Orada Jean William Bosma varmış. Onu alalım mı? Jean Willem yazalım. Jean Willem Bosma. Yani gerçekmiş, boş verin. Şimdi o zaman başka yok muydu bizim hatırlayacağımız? Ha. Dur, o ne yapıyor, ona bakmak istiyorum.
Michael Talbot duruyor burada. Neyse almayalım zaten. Zaten reytingi düşüktür. William'i getiriyoruz buraya. Şöyle bir çevirme yapalım. Bizim eski takımdan kalan kim var ya? Carlos Vieira var. O bizim eski takımdan kalmamış. Miyet var. Miyet'i alacağız. Onun dışında bir de Haaland gelir mi? Haaland 30 yaşına gelmiş, vazgeçtim. Biz yaşlı değil genç olacağız. Mbappe'yi de satardım da şimdi boş verin. Bizim forvetlerimizden Rui, evet onu almamız lazım. Onu almazsak olmaz. Rui, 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 Rui. Tamam geleceğim. Şimdi Rui çıkmıyorsa biz de yazarız. Rui Mota. Olsun, yaşlı olsun. 88 milyon euro gelmedi. Şu Atletico Madrid'de bizden sonra ne şeymiş ya böyle. Kardeşim ben bir altyapı seri al, neyse biraz verdik zaten. Rui Mota'yı alamadıysak o zaman biz de kime yöneleceğiz? 90 diyoruz. Forvet diyoruz. Hancock olur mu? Yok, vazgeçtim. Orta saha alacağız. Carlos Vieira'mızı alacağız. Carlos Vieira'mızı verin bize. 130 milyon euroya. Bak. Ay adamın değerine neyse de ben sana neden aylar gibi para veriyorum. Senin kabul etmen gerekiyor. Bunu da atmazsan artık. Değişik. O zaman Wesley Miata'ya döneceğiz. Ve Wesley Miata 113 milyon euro vereceğiz. Ve alacağız. Atletico Madrid birazcık değişik çıktı işte. Ama olsun diyoruz. Sıkıntı değil diyoruz. Bu arada biz kaç forvet oynuyoruz ya. Siz ikiniz çıkın. Yerinize siz girmeyin. Bu ne ya arkadaşlar? Düzgün bir diziliş yok mu? Bir olan. Şöyle durun. Bu kadroya ne yaptınız ya? Karol. Karol yerine Gonçalves. Gayet de güzel bir kadro. Bir tane daha orta saha. Bir tane daha orta saha lazım. Ivan Heye var. Biz ne kim alsak Ansu Fati'yi getirmemiz lazım. Ansu Fati'yi getirmezsek olmaz. Orada kalmış o da. Pedro Gonçalves, Fabio Gonçalves'i satıyoruz. Bu video kısa olacak. Şöyle. Onun yerine de Finn Harps'ta kalan tek güzel oyuncumuz 91 milyon euro fazla verdik, evet. Sıkıntı değil, hala paramız var, onu harcamayalım. Silva. Arkadaşlar bu niye zayıf kaldı buraya? Neyse o da genç oynasın. Kötü olan bir yer yani yok yani. Burada dursun, bu da ne olacak sanki. Burada bir şununla bir geçelim. Hazırlık maçı. Grenoble. Evet, Mbappe atıyor golü. İki tane. <laughs> William Jenkinson alamazsın. Liverpool gelmiş. RX. Aha, bu bizim orta sahayı almaya çalışıyorlar. Görüyor musun? Vermeyiz. Metz'le bu maç zaten bizim ligdeki oyuncular, ligdeki takımların hep çöp. Bir tek Lille var. O da yenilmiş mi? Berabere kalmış. Lille'e yakışmadı bu. Lille nerede lan harbiden? Ha. Yenilmiş hatta. Aa. Orada Atletico Madrid ne yapmış göremedik. Neyse. Ligin bir 15. maçına kadar gidelim, sonra videoyu bitirelim. Yeniyoruz, çok güzel. Nantes. Aşağıdan Şampiyonlar Ligi'ne gidebileceğiz. Onu kesin de zaten de. Gol kralı Mbappe mi? Evet. Ortaklar. Lan. Arkadaşlar yani hiç mi yok Şampiyonlar Ligi yoksa? İşte burada bu ligde hep namağlup beraberliksiz gidebilirsek inşallah. Monaco. Monaco ile beraber kaldık bakın. Oo, Şampiyonlar Ligi nerede? Arkadaşlar bu Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyeceğiz mi? Bak bu kötü olur. Vallahi kötü olur. Avrupa Ligi, Konferans Ligi bir şey olsun. Aa bakın yok, harbiden yok. Ne oldu ya biz? Strasbourg'da bir maç var. Beraber kaldık yine. Arkadaşlar burada ne oldu harbiden? Aa. Yeniyoruz. Ya abartma ya. Ya 10. maçta mı olur yani sanki? Tövbe, bu maçlarda falan belirlenmesi gerekiyor normalde şampiyon. Aa tamam oradaymış. Ta oraya saklamışlar. Onu arkadaşlar ta oraya saklanır mı o ya? 115. maça gidelim şimdi, siz sıkılırsınız. Ulusal Kupada. Ya biz niye eğleniyoruz Ulusal Kupada? Arkadaşlar 14. maça gelmeden Şampiyonlar Ligi'nden gösterelim sadece. PSV. Grup Inter, Leipzig ve PSV Eindhoven. PSV ile maçı simüle ediyoruz. Ve 1-0 Mbappe'nin golüne. Kilikili Mbappe. Güzel. Videoyu da burada bitiriyoruz. Artık şöyle direkt bitirmeyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Şunu koyalım. Şunu yapalım. Ya bu ne kardeşim? Seni kovuyorum.
Nasıl kovacağım? Neyse şunu alalım. Seni alıyorum. Sonra da seni alıyorum. Dortmund'daki hocamız. Sonra da seni kovuyorum. Sonra da sana veriyorum. Sonra da sana görev veriyorum. Şuradan diyorum. Tamamla diyorum. Sonra sana basıyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Abi hiç potansiyel yok bunlarda. Bu potansiyel yok zaten, bunu boş ver. Bunlar potansiyel değildir. Evet, bunu alamıyoruz. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.